İkinci konuşmamız Çameli'nin Kültürel Kalıntıları. Doktor Özcan Özçelik. Buyurun Sayın Özçelik.
Değerli başkanım, sayın hocalarım, bize böyle bir görev verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sayenizde biz de çalıştık, iyi kötü bir şeyler yapmaya çalıştık. Biliyorsunuz bugünkü benim konum Çameli kültürel kalıntıları adı altında bir çalışma yaptık. Biliyorsunuz Çameli bölgesi kültürel açıdan çok zengin bir bölgedir. Özellikle atalarımız diyelim, genellikle tarım ve hayvancılığa çok önem verdikleri için günlük hayatlarında genelde objeler üzerinden yürüyen, eşyalar üzerinden yürüyen bir hayat söz konusuydu. Özellikle başkanım da konuyu çok iyi biliyor. Ben kendim de bu objeleri toplamış, bir araya getirmiş bir insan olarak Çameli, Kızılyaka, Karadağ, Konak bölgesinde böyle bir çalışma içine girmiştik. Bu çalışma sadece eşyaların veya bir objelerin toplanması değil, aynı zamanda yaşayan insanlarla beraber fonksiyonel bir tarih olsun istemiştik. Bu konuda özellikle hemen şeye geçmek istiyorum şuradan. Yani size biraz sonra sunacağım altyapılarımı bir özetini yapmak istiyorum. Gerçi Turgut Hocam aslında biraz önce konuşmasında benim söyleyeceklerim birçok şeyi aslında söylemiş oldu. Özellikle bu Tuncer Baykara hocamız, artık bir de Arzu Baykara bir hocamız var. Onlar oldukça zaten bu konularda duayen insanlar. Kendisi de Tuncer Hocam bir ay önce buradaydı. Onunla bir araya gelmiş olduk. Ben şimdi hemen konuyu, çünkü son sunumu fazla uzatmayayım. Size elimizdeki objelerden bir takım yola çıkarak bir şeyler söylemeye çalışacağım. Şu görmüş olduğunuz örnekteki üç telli saz. Buna cura diyorlar aslında. Cura kelimesi zaten biliyorsunuz yanlış bir kelime aslında. Üç telli binlerce yıldan beri Kırgız, Özbek izleri taşıyan Hayri Dev'in, rahmetli Hayri Dev'in kullanmış olduğu sazdır. Bunlar da biliyorsunuz komaz ses bulunmaz. Zaten arkadaki üç telli Hayri Dev'in şahsına hediye etmiş olduğu cura, şeydir, üç tellidir. 1000 yıllık veya daha fazla bunun uzun bir süreçte şeyi vardır, geçmişi vardır. Özellikle Türker Eroğlu hocamızın, Profesör Doktor Çameli ziyaretinde bu konuyu zaten Turgut Hocam da yanımızdaydı. Vurgu yapmıştır. Demiştir ki işte bu üç telli kopuzun devamlı niteliğindedir. Çameli'de kendisini göstermiştir demiştir. Biz de tabii bu cümle bizi çok etkilemiştir. Hayri Dev'in çalmış olduğu aslında üç telli oradan gelen, binlerce kilometre öteden gelen bir şeydir. Aslında çalma tekniği de, yukarıdan aşağı çalma tekniği de zaten kopuzla birebir örtüşmektedir. Üç telli özellikle Çameli için çok değerli bir sazdır. Aynı zamanda Hayri Dev'den başka günümüzde de biliyorsunuz Durmuş Yıldırım hala sağdır. Rahmetli Hasan Yıldırım bu sazı kullanmaktaydı. Günümüzde de en önemli ve son diyelim bunu temsil eden kişi de Muhammed Koç adlı Gökçe Köylü biliyorsunuzdur. Yine Çameli Halk Eğitim Müdürlüğü ve Çameli Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Masıt Kırıkları üzerinde bir çalışması vardır. Zaten üç telin ana gayesi de bu masıt kırıkların hem çalınması hem oynanması şeklindedir. Gaydaların üretilmesi şeklindedir. Bu üç tellinin şu anda Çavdır bölgesinde ve çok ilginçtir hocam, Keşan bölgesinde de bir üreticisi var. Uğur Parmaksız diye bir hocamız. O bunu aynen şey olarak üretiyor. Bunu biliyorsunuz. Biliyor muyuz acaba? Burada bir fotoğraf biraz şey çıkmış.
Yayık makinesi, yoğurt makinesi.
Yayık tuluğu. Evet, yoğurt makineleri, yoğurt için kullanılır genellikle. Geçmiş dönemde çok yaygın olarak kullanılan.
Ben çok kullandım Doktor Bey.
Evet.
Yoğurt kovanı deriz.
Evet, yoğurt kovanı, evet doğru. Şimdi görüyorsunuz burada Çameli Gökçe mahallemizden bir örneğimiz çeyiz sandığı. Bunun çok özel bir durum var. Üzerinde damgalar taşıması. Görüyorsunuz bu damgalar yine yüzlerce yıldan beri Türk genelinde var olan damgalardır. Hatta Ayhan Dinç diye benim başkanım bir elemanımız vardı. Onun rahmetli anne babasından elde ettiğimiz bir sandıktır. Üzerindeki motifler Granda zaten biliyorsunuz oranın şeyidir. Bunu biliyorsunuz. Kabak kemane örneğimiz. Bu da gene Hayri Dev ve ekibi tarafından çalınmıştır. Yöremize özgüdür. Günümüzde özellikle Hasan Yıldırım ve Niyazi Kınayer isimli iki sanatçımız vardı Cevizli'de yaşayan. Cevizlili Niyazi Kınayer tarafından hala üretilmekte ve çalınmaktadır. Çok önemli bir sazdır. Yöremizi çok iyi temsil eden bir sazdır.
Bunu biliyorsunuz zaten. Evet. Yün eğirme çıkrığımız var. Bunu Çameli'de çark da deniliyor aynı zamanda. Genelde bu alet ipleri eğirmek, bükmek için kullanılan bir alettir. Günümüzde pek kullanılmıyor ama her evin aşağı yukarı köşesinde eski otantik yapısını korumaktadır. El davulunu biliyorsunuz. Belki hani şöyle diyebilirsiniz, bu el davulu zaten bilinen bir şey. Herkesin kullandığı bir şey, biz niye bunu burada gösteriyoruz gibi olur. Fakat bunlar da 10 yıl sonra, 15 yıl sonra yanındaki şeyi biliyorsunuz, tokmağı var. Bunun yanında bir ufak ince olan şeyini biliyorsunuzdur. Cildirge diye bir adı var kendisinin. Bu gene zurna biliyorsunuz. Sol taraftaki Çameli özgü bir zurnadır. Sağ taraftaki aslında Milas diye geçiyor. Bu Milas zurnası ve şeyler yine Çameli bölgesinde Soflar Köyü'nde üretilmektedir. Cemil Çağdaş tarafından üretilmektedir. Bunu biliyorsunuzdur. Biliyoruz. Evet. Zaten şu sol taraftaki laput diye geçiyor. Mesela pişen bir ekmeği çevirmek amaçlı olarak kullanılır.
Hocam biz göndereç dedik. Yani bizim Hocam orada yayla var. Döndereç.
Doğru.
Döndereç.
Laput
Aklıma dağa ekmeği geldi. Hakim hocanın anlattığı
gene yöremize özel, yöremize üretilen çalgılardan bir tanesi sipsi. Aslında çok fazla buraya özgü değil gibi gözüküyor ama halen sanatçılar tarafından gene Teke yöresine özgüdür. Virmil'de biliyorsunuz, Çavdır'da ve Çameli'de çalınmaktadır halen. Bu şeyleri biliyorsunuz zaten, sandık çeşitlerimiz var. Bunlar işte demir motifli olanlar var, tahta, ahşap oyma olanlar var. Bunlar da yine hala kültürel damga olarak kullanılmaktadır. Veyahut da nostalji olarak birçok kişide bulunuyor. Biliyorsunuz bu aslında ilginizi çekti mi bilmiyorum. Benim çok ilgimi çeken bir şey bu. 1948 yılına ait. Çameli'de biliyorsunuz rahmetli Baki Yılmaz'a ait. Burada şeyler var. Oğlu da burada. Ona aittir. Çok orijinal bir şeydir aslında. Bunun içerisinde Türkiye haritası vardı. Şeyin açılınca içerisinde Türkiye haritası vardır. Orada vilayet sayıları falan gösterir. Çok ilginç bir örnektir. Askere giden özellikle gençlerimiz bunu alıp eline, biliyorsunuz Türk filmlerinde de halen zaman zaman rastlıyoruz.
Mesela şöyle şeyler var. Cam boya işlemeli tepsi. Bunu gördünüz mü hiç bilmiyorum daha önce. Normal cam üzerine işte çalışma yapılarak, boyama tekniği kullanılarak etrafı tenekeli, kolları var iki tane böyle. Bu da Belevi köyünde kullanılmış bir tepsi örneğimiz. Tabi aslında bu objeleri hani ne bileyim şu şudur, bu budur demek yerine yani bunları bir insanların kullandığını veyahut da geçmişte yaşandığını bunu biliyorsunuz zaten. Arabası, at arabası tekerleği. Bu at arabası örneği aslında Çameli çok fazla kullanılmamış. Bu genelde insan taşıma amaçlı kullanılan bir at arabası.
Dolu teker daha çok kullanılıyor.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz.
Karlı teker daha çok.
Kanun. Bir de şey ot taşıma olan var. Ön tekeri büyük, arka tekeri farklı olanlar var. Onlar genelde darıveren arabası diyorlar daha çok. Bunu biliyorsunuz. Hamut. Başka adını bilen var mı? Ben böyle diyorum ama hamut. Hamut. Hayvanların o boyunduruk ayrı. Hayvanların boyunlarına takılan bir şey. Zaten bu günümüzde halen
Biz bunlarla ders çalıştık.
evet kullanılıyor. Evet. Elektriğin olmadığı dönemlerde özellikle gaz yağıyla. Şimdi şurada da şey var gene. Sandık örnekleri var. Mesela şu Çameli bölgesinde enteresan insanlar var aslında. Bu halen biliyorsunuz başkanım bayanlarımız tarafından hala kullanılıyor. Fakat şu üzerindeki şey var ya, bu damga şekli çok ilginçtir. Gene Türklerin, değil mi hocam, kullanmış olduğu damgalardan bu şeydir. Fatma Şakar diye bir bayan var, tanıyorsunuzdur. Mustafa Şakar eşi, onun sürekli ürettiği bir şey. Bu dibek olayını biliyorsunuzdur. Dibek. Evet.
Bunda bizde var. Yani 1800'lü yıllarda dedemden.
Evet. Evet.
Benim şey onu Samsun ocaklarından Karabüle'yi.
Bu dibeğin bir özelliği var. Rahmetli Serbest Somuncuoğlu Çameli ziyaretinde bu dibek üzerine çok durmuştu. Çünkü Sibirya'dan, Moğolistan'dan buraya geldiğinde demişti ki üzerindeki damgaların aynısını orada gördüğünü söylemişti. Biliyorsunuz 2012 yılında Çameli'ye gelmişti. Orada söylemişti. Aynı damgaların Çameli'de olması ve orada olması son derece ilginç. Bunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bunu mesela bazı yerlerde bunu tengirek diyorlar. Acıpayam bölgesinde tengirek diyorlar. Çameli bölgesinde kirman diyorlar. Bunun da üzerine dikkat ederseniz damgaları vardır. Bu damgalar son derece önemli. Çünkü aktarılan bir şey.
Aslında bu biraz konumuz dışı gibi ama biraz elektrikli bir eşya, radyomuz. Biliyorsunuz bu Çameli İmamlar Köyü'nden elde edilmiş bir radyo, alttaki radyo özellikle. Tabii özellikle elektriğin olmadığı dönemlerde ajanslar haberleri dinlemek amaçlı kullanılmıştır. Burada yine damgalı bir ürünümüz var başkanım, hocalarımız. Damgalı ürünlerimiz var şöyle. Bu damga dediğim şey en sağdaki şey var ya, bu üzerindeki işlemler falan, onları kastediyoruz. Bunlar stilin, yoğurt kabı aslında. Farklı bilen var mı acaba? Stilden farklı. Stil, evet.
Küçük olan. Aslında bakır kullanılmaz. Siktir bunun küçüğüdü.
Evet, yöresel olarak farklılıklar gösterebiliyor.
Bakır dersen büyüğüdür.
Bunu biliyorsunuz zaten. Bu da genelde maddi durumu iyi olan aileler geçmiş dönemde çok kullanmışlardır. El değirmeni. Bunlar çok görüyorum mesela Çameli'de herkeste var aşağı yukarı bunlar. Bütün evlerde genelde görüyoruz. Bu da arkadaşlar çok değerli bir şey. Bu da heybe. Özellikle bunu Abaz bölgesinde, başkanım, güzel Tahtalı bölgesinde çok görüyoruz. Üzerindeki işlemeler gene damgalar şeklinde değerli bir çalışma. Belki bunu köylerimizin çoğu bu şeyleri bilmiyordur. Hani bunun değerli bir şey olduğunu bilmiyordur değil mi hocam? Mesela üzerinde, mesela şurada sepetimiz Çameli imalatı bu da. Bunu rahmetli Musa Dev vardı, halk oyuncusu, Hayri Dev'in kardeşi. O imal ederdi. Bunun özelliği şu, normal bu telefon telleri kablolarından imal edilmiş bir şey. Fakat üzerinde sanatsal yapıları var ya, o benim çok dikkatimi çekmişti. Kendisini rahmetle anıyoruz. Musa Dev'in kardeşiydi. Masa kırıklarını çok iyi oynardı. Hatırlıyorsunuz değil mi Musa Dev? Evet, tabii. Burada da Çameli bölgesinde kullanılmış çeşitli süslerimiz var. Ben bunu bir atın üzerinden almıştım. Daha su hediye etmişlerdi. Burada gördüğünüz gibi hem at olsun hem işte çeşitli araç olabilir. Nazardan korunma babında hem süsleme amaçlı kullanılmıştır. Hatta bazı gelinlerin işte bel bağı olarak kullanıldı.
Şu alttaki bele bağlı. Ben çok iyi bilirim.
Evet.
Annem bağlı.
Şu değil mi?
Alacak olan mı? Oğlan. Oğlan.
Evet. Evet. Yılanbaşı olarak tabir edilen. Bunu biliyorsunuz zaten. Irmik. Irmik zaten, evet. Özellikle sobaların üzerine konulur, şey yapılır falan böyle. Abdest amaçlı, evet.
5 dakika var.
Ayaküstü bir abdest alıyor.
Tamam, kapatıyorum zaten, az kaldı.
Ölçek var.
Kile. Bu kile.
Bunu biliyorsunuz.
Yukarıda kile.
Evet, hocam 5 dakika deyince ben şey yapayım dedim. Bunu biliyorsunuz. Bu aslında öküz çamı diye geçiyor. Çameli Yaylapınar Köyü'nde temin edilmişti bu. Buradan şunu anlıyoruz mesela zamanında burada öküz yetiştiricinin de olduğunu görüyoruz aslında. Zaten Mirşah Valide Sultan kayıtlarında da hep geçiyor şu kadar öküzü vardır diye. Bunu biliyorsunuz.
Evet. Tokmak bu tokmak.
Burada çok önemli bir şey var şu. Bunu biliyorsunuz Çameli bölgesinde Durmuş Yıldırım tarafından hala üretilmekte. Durmuş amca biliyorsunuz şu an 92 yaşlarında Kabız'da yaşıyor kendisi. Çok yaşlı. Bunları üretir. Aslında bunun özelliği şu, çıtlık ağacından imal edilmiş olduğu için çocuklara, bebeklere falan böyle hem süs amaçlı hem de nazar değmesin diye kullanıyor. Ben aslında hep bunu şey olarak görüyorum. Yani ileride keşke bu halk eğitim kanalıyla bu üretime geçebilse veyahut da üretim yapılabilse diye düşünüyorum.
Hala çok önemli hocam.
Bunu biliyorsunuz.
Çok önem veriliyor hala buna diyorum.
Evet, evet.
Nazardan koruduğuna inanıyorum.
Biz önem veriyoruz ama toplumsal olarak genel herkesin önem vermesi anlamında söylemiştim. Bunu biliyorsunuz, Ermenek. Ermenek ayakkabıları.
Lastik pabuç.
Lastik pabuç, evet.
Bunu giyenler var orada.
Var, hala var.
Cızlama.
Hatta bir kaymakamımızla biz Çameli Çiğdemli Köyü'ne, eski adı Kalaklar Köyü'ne gitmiştik. Kaymakam Bey baktı ki öğrencilerin tüm ayakkabıları şey böyle. Bundan dedi ki biz bunları değiştirelim, normal güzel ayakkabılar giydirelim falan dedi. Bir hafta işte çalışma yapıldı. Herkese yeni ayakkabılar giydirildi.
Nerede kışta dayanamıyor.
Sonra şöyle oldu. 10 gün sonra tekrar ziyaret okula gittik. Şöyle baktık. Hepsi gene aynı düzene dönmüş. Çünkü köyün yapısına, coğrafyasına işte kaydırmama özelliği falan olduğu için rahat olması. Bir de taş ustaları çok kullanıyor zaten bunu biliyorsunuz. Kaydırmaz. Burada yine şey var. Biliyorsunuz bu çok önemli bir şey. Yine bunların için damgası olanlar da var. Bu hem yemek amaçlı hem de oyun amaçlı kullanılabiliyor bu kaşıklar. Çameli imalattır. Özellikle Kalınkoz Köyü'nde Ziya Meray isimli ustamız yapmaktadır. Şu püskül olan da Musa Dev imalatı. Hocam siz gideceksiniz herhalde. Ben hemen toparlayayım biraz. Acele şey yapayım.
Sokak.
Bunu biliyorsunuz. Çameli Sarıkavak Manastır imalatı. Fehmi
Esas öbür konu.
Tur tarafından imal edilmiş bir sofra altlığıdır. Çok değerli bir çalışmadır. Bunu imamlardan aslında transfer ettik fakat Çameli'nin her yerinde, her köşesinde bunlardan hala bulunmakta.
Burada bunu biliyorsunuz.
Buğday ezilirdi atlarda.
Evet. Bu cırcır aslında. Üst başlı düven, alt başlı cırcır bunun. Burada ata takılıyor ön tarafı. Bu harman düğelerde kullanılan bir şey. Evet, bunun çakmak taşlısı olan da var. Bunun çakmak taşlı olanı da var. Buna genel Tavas Acıpayam bölgesi daha çok kullanılıyor. O da var bizde de ben onu şey yapmadım. Bütün bu koleksiyon bizim Karadağ Konak'taki şeyde bulunuyor. Aslında orada binlerce var ama şimdi burada hem zaman açısından inşallah kitapta daha çok geniş yer veririz hepsine basılı olacağı için. Bunu biliyorsunuz.
Bizde var.
Kile, evet. Bunu biliyorsunuz. Körük bu. Karabayır Kızlan Mahallesi'nden bunu elde etmiştik. Bu çok güzel bir şey. Çift kişi olması gerekiyor bunu kullanan. 40 kilo ağırlığındaki bir çocuğu itecek kadar güce sahip. Kanun tekerlerimiz var şöyle. Bu okkaları biliyorsunuzdur zaten. Ceviz, yaba dirgenlerimiz var bu şekilde. Biliyorsunuz çeşit çeşit. Dağanlarımız var. Evet. Başkanım neydi? Ellikti, evet. Bu özellikle evet, elimiz zarar görmesin diye.
Bazen işleri kullanırlar.
Evet.
Üç
Evet.
Şöyle ola
Bilen var mı acaba? Mekik var bu şekilde. Bu da biliyorsunuz kullanım amacını.
Hocam dokuma ipleri düzenleme, dikme.
Dokumada evet karşılaşma. Bunu bilen var mı acaba? İyi. Genelde yüklendiğimizde ipin gücünü daha fazla artırmak için kullanılan bir şey. Evet, şurada bir şey var. Bunu biliyorsunuzdur, çarık. Özellikle lastiklerden önce kullanılan bir ayakkabı türü. Yön çarık. Ben bunu fazla görmedim ama yani güzel bir ürün aslında. Hatta burada da kullanılmış bayağı uzun bir dönem. Genelde bunun eşek derisinden olduğu söylenir ama bilmiyorum doğruluk payını. Öküz derisi de olur, evet. Islatmak gerek. Bunu biliyorsunuz zaten. Şunu biliyorsunuz ki karşı duran boyunduruk. Boyunduruk. Bunu zaten biliyorsunuz. Şuna geçelim. Bunlar da yine Çameli dokumaları. Bu da Çameli Cumaalanı köyünden. Çok güzel bir şey aslında bu. Hem işlemesi var ortada. Damgası var mevcut. Biliyorsunuz bu gıdaları koymak için buzdolabının olmadığı dönemde gizli dolap gibi bir yapı. Bu da biliyorsunuz. Deminki dokumaların devamı.
Bu da şey aslında bu pencere 1948'lerde 50'lerde kullanılmış. Yine Paşa Deresi bölgesindeki evlerde çok kullanılır. Şu anki iki katlı evlerde. Bunlar işte bunu biliyorsunuz zaten. Bu da halkımızın klasiklerindendir. Aslında çok önemli özelliği yok aslında bunun. Hani biraz fabrikasyon kaçıyor ama halkımızın bütün evlerinde görüldüğü için böyle ortak bir şeyimiz gibi olmuş. Evet. Bu da görüyorsunuz. Ben bu kapıyı Çameli İmamlar Köyü'nde yakaladım. Adam bunu kırıyordu baltayla. Tam o sırada ben oradan geçiyordum. Oduna değiştik bunu. Yani öyle bir şey de var. Çok fazla özelliği yok ama bu mesela bakılabilir, şey yapılabilir. En az 150-160 yıllık falan bir geçmişi var kapının da. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine Çameli köylerinde korkuluk. Çok enteresandır aslında bu. Hem estetik amaçlı hem de bunu da biliyorsunuz. Bu da eski dönemde, elektriğin olmadığı dönemlerde halen var. İşte kömürlü tümüs. Burada çeşitli lamba örneklerimiz var.
Şimdi bu
Evet. Aslında bu da konu dışımız ama bizim o otantik şey yapıyla uyuşmuyor fakat her evde de aşağı yukarı bulunan bir şey. Bunun özelliği şey, elle kullanılması. Yani ayakla değil, elle kullanılması. Günümüzde biliyorsunuz artık bunun yerine daha pratik şeyler elde edildi.
Ha bu kara sapan işte.
Kara sapan.
Hocam bunu ilk defa görüyorum ben. Çameli'de var mı?
Var tabii, ben kullandım.
Var var.
Ben kullandım. Ondan sonra bunu derine giderdi rahmetli o bize.
Yalnız yer burada Geda'nın yanında olması gerekiyor.
Evet, evet, doğru hocam.
Tamam mı? Orada eksik.
Şimdi şöyle
Şurada fotoğraf eksik.
burası aslında bizim evin balkonu da hocam.
Evet.
Balkonu yani biz bunu böyle düzenleme yaparak koyduğumuz için yani ondan bu şekilde.
Evet.
Yoksa o dediğiniz çoğu şeyler var yani. Zaten Mehmet Hocam da bu biliyor zaten bütün o ayrıntılarını. Özellikle bu biliyorsun ilk yani belki bu Karasaban'ın 1000 yıllık mazisi var yani. İlk toprağı tarımsal
İnsanoğlunun ilk tarımsal faaliyete geçtiği zaman 10.000 yıldan beri kullanılıyor.
Evet, evet, kesinlikle. Daha sonra bunlar biliyorsunuz demir sabanda kendilerini değiştirdiler bu şekilde.
Biz hep demir saban.
Katırlarla yani.
Evet, evet, demir.
Burada
Evet, sonra traktörde şeyler kullanıldı. Bu çok fazla Çameli'de çok yaygın.
Bu
Yani öbürü öküzlerle sürülüyor.
Onlar da çuval.
Özengi, atlarda kullanılan, hani ata çıkmak için kullanılan bir şey. Hemen kapatıyorum, bitmek üzere. Hocam sıkıldı gibi de. Sıkıldı gibi duruyor da.
Biliyoruz, biliyoruz hocam.
Tamam. Tulumba zaten bu şimdiki kullanıcı. Bu zaten halen kullanılan bir şey. Yaklaşık 10 metre derinlikteki suları çıkarmaya yarayan piston usulü çalışıyor. Bu da su kabağımız biliyorsunuz. Bunu hem vatandaşımız hem üretiyor, hem tüketiyor. Hem bunu oyup içinde işte sıcak suyun aktarılmasını kullanıyor. Hatta Çameli bölgesinde şey derler işte, birisi çok ileri gitti işte seni su kabağı paklar dedikleri kabak bu olsa gerek. Ben çok fazla uzatmayacağım artık, son dakikaya girmiş bulunuyorum. Mesela ben bu konuda başka şöyle bir önerim var. İleride hani bu gösterdiğimiz örneklerin aslında çok fazla şeyi, yani binlerce örneği var. Bunlar belki böyle bir imalathane gibi, atölye gibi bir fabrikasyon üzerine geçirip insanlara istihdam sağlanabilir, e-ticaret yapılabilir bu konuda. Hani çünkü ben sitelerde bakıyorum, bu en önemli şeylerin çok pahalı olduğunu görüyorum. Mesela günümüzde ciddi rakamlar şey yapıyor. Onun için başka bir önerim yok. Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için.